Tekafül sistemi, ülkemiz açısından bunu konuşuyoruz tabii ki. Tekafül sistemi işleyiş olarak geleneksel sigortalardan farklı olmakla birlikte aynı kanuni hükümlere tabidir. Yani çünkü mevcut kanunlar o kanunlarla birlikte İslami sigortacılığı yapmayı engellemiyor. Sigorta şirketlerince arz edilen her türlü ürüne ait klozlar ilgili kanunlarda açıkça beyan edilmiş olup bu klozların poliçelerde yazılması mecburiyeti var. Bu sebeple geleneksel sigorta şirketleri ve tekafül şirketlerinin ülkemizde düzenlediği poliçelerin hizmet ve kapsam açısından herhangi bir farkı yok. Burada şunu açıklamak lazım. Geçmişte İslami sigortacılığın tekafül sigortacılığın yapılmasını engelleyen en önemli hükümlerden birisi şu idi. Toplanan primlerin belirli bir yüzdesi devlet tahvili veya bono alımında kullanılmak zorunda idi. Halbuki bu zorunluluk artık kalktı. Dolayısıyla bu tekafül tarzında çalışacak firmaların da önü açılmış oldu. Diledikleri gibi bir katılım bankasında veyahut da İslam hukukuna uygun olarak görülen herhangi bir alanda yatırımlarını, o primlerini değerlendirme imkanları şu anda mevcut.